Herkese merhaba. Merhaba benden sana zarar gelmez demek. Bunu çok iyi anlatamadığımı düşündüm. Hani önceki videoda böyle donuk kalmak istemiyorum falan demişim ama <laughs> en çok donuk kaldığım da o olmuş. Merhaba ile ilgili bir demoralizasyon. Hani bunu çok iyi ifade edemedim. Bundan sonra merhaba merhaba gibi şarkılar yazıldı. Ama içeriğini bilmeden, anlamını bilmeden bundan sonra merhaba merhaba artık görüşmeyiz. Ama merhabanın anlamını benden sana zarar gelmez olarak bilen insan bu cümleyi kurmaz, değil mi? Bunu bize dayattılar, yani bu topluma dayattılar. Bundan sonra merhaba merhaba diye şarkılar dinledik, söyledik. Altta sigara dumanı var, kusura bakmayın. Aynı şekilde saygıyı da yeterince iyi işleyemediğimi düşündüm. Say-gı, sevgi, yaz-gı. Kelimelerin anlamları çok önemli aslında. Saymak, sevmek, yazmak. Hani değişik bir ufka götürüyor insanı. Başka bir kelime var mı sonuna g ya da gi eklediğinizde müthiş bir değer addeden? Sanmıyorum. Düşündüm, aklıma gelmedi. Say-gı, sevgi, yaz-gı. İşte sayı saymak mesela. Ata saymak, atayı saymak, andımız gibi mesela düşündüğümüzde farklı şeyler ortaya çıkıyor aslında. O yüzden kelimenin gücünü bilen dünyayı değiştirir diye bir şey var. Kimin sözüydü o? Şu an anımsamıyorum. Kelimenin gücü. Bu yazarlar için işte kitap vesaire konuştuk ya. Daha da konuşacağız tabii kitaptan. Kitap bizim her şeyimiz. Bir de aile kaderi diye bir not eklemişim buraya. Ata. Aslında bunların hepsi tüme varım olacak. Hani aile kaderi. Anneni babanı sen mi seçtin? Ben seçmedim. Sen seçtin mi? Sen de seçmedin. Bu çok önemli.
Hani insanız, doğduk. Ne kadar sen ailenle, ebeveynlerinle böyle çatışma içerisinde olsan bile bir şekilde sen onlardan olmuşsun. İşte o yüzden say-gı duymak zorundasın. Olmasaydın olmazdık diye bir klişe var ya. Maalesef senin baban, annen için de geçerli. Yapacak bir şey yok. Ya hoşuna gitsin ya da gitmesin. Hiçbir şey bunu değiştirmiyor. Burayı çözemedim. Ateiste yaratıcı say-gısı diye bir... Ha, evet. Bunu da işte geçmiş iki videoda çok anlatamamışım, onu sezdim. Ya say-gıdan bahsediyoruz ya. Hani yaratıcı ya da Allah ya da Tanrı ya da kozmos, her neyse hepsine say-gı duyuyoruz. Sıkıntı tın ne? Ben Ege'liyim bu arada. Hani Kürtçe bildiğimden söylemedim bunu. Böyle bir jargon. Ya işte Müslümanlar, Allah diyerek kafa kesenler. Sana bu yetkiyi kim veriyor? Yaratıcı görmüyor mu yukarıdan bu insanların iman etmediğini, ateist olduğunu, hatta hatta şeytana taptığını? O da görüyor değil mi? Ama sen kelle almaya çalışıyorsun. Kimin adına? Tanrı'nın adına. O yapamaz mı? Sen yapıyor musun? Sen yapmaya çalışıyorsun. Manyaksın herhalde. Yani başka bir izahı yok bunun. Sana kim veriyor bu yetkiyi? Kimden alıyorsun? Yani yaratıcının adıyla kafa kesiyorsun. Hayırdır? O zaman şuraya varıyoruz. Sen yaratıcını tanımıyorsun. Seni yaratan kişiyi hani ben bilinmek istedim, insanı yarattım dediği şey var ya, yeterince bilemiyorsun o zaman. Başka sulardasın arkadaşım sen. Başka birilerine biat etmişsin. Körü körüne bağlanmışsın. Paşa der ki, benim çok sevdiğim abim bu videoyu da izler ki yine bugün o teşvik etti beni. Zamanı gelince daha değişik şekilde anlatacağım bunları. <clears throat> Neredeydik?
Karıştı konu şu anda. O aklıma gelince o değerli abim. <laughs> Beyin fırtınası çok yaptığımız için karıştırabilir o beni. Bir de zaman tanıma, değişime müsaade demişim burada. Evet, kendi adıma bunu çok söyleyebilirim. Çok sağcı, muhafazakar, dinle çok içli dışlı bir ailede yetiştim ben. Ama şu anda onların görüşlerini tanımıyorum. Hani bu da 50 tane üniversite bitir, istediğin kadar oku. Bu ufuk olayı çok başka ya. Hani insanın ufkunun açık olması, değişime açık olması. Değişen ben değilim, dönüşen zaman der şair. Hani zaman dönüşüyor ve senin buna hazır olman lazım. Bu da onunla ilgili aslında. Değişime açık olmak lazım. Çünkü gerçekten evriliyoruz. Meşhur hani Cem Yılmaz'ın bu konuyla ilgili bir sürü anlattığı şey var. Hayatımıza giren, hiç beklemediğimiz anda hayatımıza giren işaretler var. İşte telefonda şöyle yapıyoruz. Hani anlatıyor ya daha önceden camı aç derdik falan. Hani yok benimki basmalı diyor. Anladınız siz onu. 1984 kitabı yazmışım buraya. O kitap benim için gerçekten büyük travmaydı. George Orwell'ın. Hayvan çiftliği daha güzeldi ama burada aslında geleceği gözümüze sokuyor yazar. Otoriteyi, diktatörlüğü, sürü psikolojisini çok iyi anlatıyor ve bunu not aldığıma göre ya gerçekten çok etkilendim. Hani kitap okumayı seven biriyim. Ki bu bizim şiarımız yani insan okumak üzere. İşte dinde de bu var. İkra, oku. Hani ya da yine buna bağlantılı. Ne kadar az düşünüyorsunuz. Ola ki düşünürsünüz. Çok çok ince bir çizgi. Ey iman edenler, iman edin. Bize söylüyor. Bu ne demek? Hiç düşündünüz mü? Gerçekten bazı şeyler düşününce beyin yakıyor. Ey iman ettiğini zannedenler, gerçekten iman edin. Bu konulara derinlemesine girmek istemiyorum. Hani herkesin dünya görüşü kendine. Sadece biz muhabbet ediyoruz. Samimiyet üzere. Başka bir hesap yok. Olamaz da zaten.
Sonra altına kısa tutmaya çalışacağım çünkü gerçekten çok uzun sürüyormuş bu YouTube'a video yüklemek. Hiç haberim yoktu. 6 dakikalık video 2 saatte falan yüklendi. Ki ben yine göremeyeceğim bunu. Ne zaman yükleneceğini takip edemeyeceğim. Geçenki videoda demiştim ben bir izleyeyim falan ama spontane bizim en sevdiğimiz ya. Gerek de yokmuş zaten. Hani ifrazat. Gerçekten bunlar ifrazat. Çünkü nedir biliyor musunuz? Hani 7 kat yabancı en yakın akrabandan daha değerli oluyor. Livanel diyeceğim yine. Biliyorsunuz siz onu. Sadece ben yazar kimliğinden bahsettim. Aslında bir de onun şarkıcı kimliği, hatta besteci kimliği var. Lazım Değilsen diye de bir şarkısı var. Bağlantıyı kurdunuz sanıyorum. Yani en yakınım bile olsa lazım değilsen benden uzak dur lütfen. Kifaye de oldu yanlışlıkla. Kitap not etmişiz buraya. Ölü Ozanlar Derneği. Müthiş bir kitap. Hatta bunun filmini de çektiler. Robbie Williams sanırım. Kaptan. Ben en sevdiğim abime kaptan derim zaten her zaman. O da bu kitaptan ötürüdür aslında. Bu nasıl anlatayım bunu? Böyle bir hani doğru kitap. Böyle yazarlara, üstadlara sorarlar. Yani ne okumalıyım? Nereden başlamalıyım? Bu da aslında böyle bir mihenk taşlarından biri. Yani bu kitap okunmalı. Özgür bir kafaya, düşünceye sahip olmak istiyorsanız bu kitap kesinlikle okunmalı. Onun dışında yine kitaptan gidersek, notlar bitti. Yine kitaptan gidersek, dedim ya ben bu işin kompetanı değilim. Hiçbir şeye soyunmuyorum. Hiçbir şey peşinde de değilim. Sadece muhabbet ediyoruz. Ama kendi tecrübemle düşündüklerimi aktarmaya çalışıyorum. Şu sigara dumanını dikkate almayın. Saygısızlık etmemek için içmiyorum. Hani Neşet Ertaş biliriz. Hani düğmemi açabilir miyim diyor ya. Doğru kitaptan başlamak. Bir kere eğer kitap okumakta bir problem varsa benim için de geçerli. Dönem dönem oluyor bu bizlere.
Doğru kitaptan başlamak. Yani neye merakın varsa, hobin neyse oradan başlamak. Ama polisiye şiddetle tavsiyedir. Hep de öyle olmuştur zaten. Biz sıkıldığımızda, bunaldığımızda araya bir polisiye koyarız. Ondan sonra devam ederiz. Çünkü o kitap okuma alışkanlığını arttırır. Agatha Christie'dir. Tekrar olmak istemiyorum. Geçen de bahsettim galiba. Yani beni devam ettiren, kimsenin teşviği olmadan. İnsanlar böyle yüzeyseller. Kitap oku,